İstedim teslim olmayı kollarına ama teslim oldum şehrin karakollarına. Ben de isterdim çiçek sermeyi ama mermi serdim bebek maalesef dönüş olmayan yollarına. Anlamam ki aşktan anlarım ateş etmeyi plakasız bir araçtan. Sosyetede etiketim tas tıraştan. Her şeyi sil baştan, vazgeç bu inattan. Eskiden silahtan rahatsızdım, artık rahatsızım patlamasını flaştan. Herkes bir gün öldürür sevdiğini, gülümsediğini görmeden gitmem sevgilim hayattan. Seviyor çıkması için kaç tane daha papatyayı yere kopartmam.
Biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan.
Aramızda dağlar.
Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var.
Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var.
Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından.
Ölmek mi?
Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan.
Aramızda dağlar, bir ihtimal daha.
Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Kendi kendime çabaladım, gözüm yoktu o tahtımda.
Birazcık duruldum. Bu şehirde çok silah patladı ama bir tek senin gözlerine vuruldum.
Sen iste yeter, tüm şehir ayakların altında. Aslında görmedim hiç kimseyi baktığımda.
Gökyüzünde buluttum, müebbet yemiş bir mahkumun içinde umuttum.
Ben de bir sigara yaktım yıldızların altında.
Beraber uçurtma uçurttuğum kardeşlere bugün güvercinler uçurttum.
Sanıyorum ki herkes her şeyin farkında ama ben konuşmuyorum hiç kimsenin hakkında.
Sen uzun bir yolsun ama ben yorgunum, kalmadı yürüyecek halim.
Böyle de çocuklar çıkmıyorum aklımdan. Biliyorsun bekliyorum mahallenin parkında.
Seni unuttuğum gün benim öldüğüm gün olsun.
Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz.
Aramızda dağlar. Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var.
Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz.
O da ölmek mi?
Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından.
Bugün değil yarın, yarınlarım yarım. Bugünlerde buluyorum kendimi sandalyesinde sarhoş halde bir barın. Bileklerim ince, çiziklerim kalın. Bir yalan daha söyleme çünkü inanırım. Telefonum açık, belki ararsın. Sen benim inandığım en güzel yalansın. Belki bir gün anlarsın çok geç olmadan. Bu lanet kader yazılmış alnıma daha doğmadan. Bakma ağladığıma, herkes koşar ışığına, ben koştum karanlığına. Bilsen neler düşündüm gözlerimi kapattığımda. Her gece kabusla, mapustaki kardeşlere sözüm var, alacağım onları Lambo Brabus'la. Dönecekmiş. Seni sevmek meğer her gün ölmekmiş. Ateş gibi sönmek, iyi hal için mahkemede giyilen beyaz kırışık bir gömlekmiş.
Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz.